Hayırlı sabahlar. Değerli hemşehrilerim, öncelikle davetimize icabet edip geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Biz her hafta bir mahalledeki vatandaşlarımızı çağırarak kentsel dönüşümle ilgili bilgilendiriyoruz. Toplantının başında da söyleyeyim. Burada toplantıya katılan her mahalle sakinden herkes sorusunu sorup cevabını alana kadar ben buradan çıkmıyorum. Yani herkes sorusunu soracak, biz cevabı vereceğiz. Sadece bazı teknik konular, yani tam net belli değilse evrak bazında o vatandaşlarımızı da belediyeye davet edeceğiz. Ve burada teknik arkadaşlar o evraklar üzerinden bilgi verecekler. Burada da onlara randevuları hemen vereceğiz. Yani ya şu saatte gelin, öğlenden sonra gelin diye bilgilendireceğiz. Değerli hemşehrilerim, hepinizin bildiği gibi İstanbul'da, ilçemizde Marmara bölgesi bir deprem bölgesi. Bizim kentsel dönüşümle ilgili ilçemizde belli yerleri belirlememizdeki en önemli kriterimiz bu deprem korkumuzdur. Ben de dahil olmak üzere, ben de doğduğum günden itibaren Gazi Osman Paşalıyım. Hepimiz veya annelerimiz, babalarımız yıllardır çalışarak bir ev sahibi olmuşlar. Ve amaç çocuklarına bırakmak, torunlarına bırakmak. Ama 2000 yılından evvel yapılan Gazi Osman Paşa'daki ve İstanbul'daki bütün binalar bizim bütün yaptığımız kontrollerde, Şehircilik Bakanlığımızın tespitlerinde de çürük kabul ediliyor. Ki bu binalar iki tane de Marmara depremi yaşadılar. Bizim teknik olarak yenileme çalışması yaptığımız, yıktığımız birçok binada biz bu durumu görüyoruz. Yani temeller avuçlarımızda parçalanıyor. Binaların kolonlarında demirle betonun bir teması kalmamış, demir diye bir şey kalmamış. Benim bir hekim olarak bir tabirim var. Oturduğu yerde bazen ölen insanlar vardır. Uyuyor zannedersiniz, dokunursunuz düşer. Maalesef binalarımızın durumu böyle. O nedenle biz 25 yılda bir ortalama Marmara bölgesinde bir deprem oluyor. Ama İzmit, ama Adapazarı, ama Gölcük, Yalova, Tekirdağ yakınları veya Marmara Denizi. 14 yıl olmuş en son. Bir Marmara depreminde bu evler gider. Tam yıkılır veya hasarlı olur. Ama bu evler kullanılamaz hale gelir. Ve bu evlerin yenilenmesi lazım.
Biz bununla ilgili 9 yıldır çalışıyoruz. 9 yıldır Gaziosmanpaşa Belediyesi tüm ilçede çalışıyor. 3 durum tespiti yaptık. 1. Gaziosmanpaşa'da en çürük evler nerede? 2. En fazla kamusal mülkiyetimiz nerede var? 3. En az inşaat oranı nerede tamamlanmış? Bu üç özelliğe göre üst üste oturttuğumuzda yoğun çıkan, belirgin çıkan yerleri kentsel dönüşüm alanı ilan ettik. 393 hektar. Niye bunları belirledik? Önceliklerimiz yani risk açısından hem de olabilirlik, uygulanabilirlik. Buna göre onaylarımızı aldık. Ve şu ana kadar 165 dönüm alanda yaklaşık 1500 bina boşalttık. Kimsenin zorla ne evini yıktık ne kamulaştırdık. Şu ana kadar bütün hep vatandaşlarımıza anlaşarak yaptık. Burada anlaştığımız vatandaşlara kendi malı olan yerde imar hakkı aşılmamışsa, bakın yani ruhsatlı tam demiyorum, ruhsatlı veya ruhsatsız, kat mülkiyetli veya değil, kendi mülkü olan yerde imar hakkı aşılmamışsa metrekareye metrekare kadar imar hakkını veriyoruz inşaatı. Yani 5 katlı bir ev var, imar hakkı aşılmamış, 5 tane 100 metre daire var, 5 daire 100 metre daire veriyoruz. Otoparklı sosyal tesisi olan bir sitede. Proje herkesin oturduğu mahallede aynı sokaklarda olacak. Kimse kendi mahallesinden başka bir yere aktarılmayacak. Herkes komşularıyla veya aynı binada oturmak istedikleriyle yan yana oturacak. O nedenle biz projemizi aynı yerde daha iyi bir hayat diyoruz. Aynı yerde. Bunun dışında siz anlaştıktan sonra kiraya çıkacaksınız. Kiraya çıkarken taşınma masrafınızı biz ödeyeceğiz. Kiralarınızı da biz ödeyeceğiz. Ne zamana kadar? İnşaat bitip geri dönene kadar. Bugün yaklaşık Gazi Osman Paşa'da aynı mahallelerde 150 bin lira değerinde olan daireleri alıp biz size vereceğimiz daireler belki 400-450 bin lira değerinde olacak.
Buranın bir değerlenmesi varsa bu değerlendirmeyi siz alacaksınız. Ayrıca aynı mahallede dediğim gibi binaların hepsinin altında otopark olacak. Bahçelerinde sosyal tesis olacak. Yanı başlarında okullar, sağlık tesisleri olacak. Biz bu şekilde sizlerle anlaşacağız. Bu anlaşma resmi belediyenin anlaşmasıdır. Yani belediyenin şirketinin yapacağı anlaşma belediyenin anlaşmasıdır. Zira kentsel dönüşüm yasasında zaten uygulama bu şekildedir. Belediye veya kurum bir şirketiyle anlaşarak bu projeyi yürütebilir diyor. Biz sizle anlaştıktan sonra bu inşaatları en iyi yapacak firmaları bulacağız. Bunlar böyle sıradan firmalar değil. İnşaatın bütün kontrol sorumluluğu bize ait olacak. Yani sizin muhatabınız belediye. Zamanı gelince evinizi verecek. İçindeki kullanılacak olan malzemenin standartlarına kadar, ankestre ürünlerine kadar, mutfak ürünlerine kadar her standartı belediye belirleyecek. Siz önceden bunu görebileceksiniz, öğrenebileceksiniz proje başladığında. Bunun zamanında bitip size teslim edilmesiyle ilgili de muhatabınız belediye olacak. Sizin hiçbir firmayla muhataplığınız olmayacak. Kiranızı da belediyeden alacaksınız. Bütün herhangi bir şekilde metrekareye metrekare alan hiçbir kişi ekstra bir para ödemeyecek. Herhangi bir harcınız, herhangi bir ödemeniz yok. Bir şekilde isterseniz, mesela sizin 100 metrekare daireniz var. 100 metrekareyi verdiniz. Ya ben kalabalığım, çocuğum fazla, 125 metrekare istiyorum. 25 metrekare fazla istiyorum derseniz, evinize girdikten sonra taksitle, uzun vadeli krediyle ödemek koşuluyla 25 metrenin farkını alırız. Fazlanın. Yani anlaştığımız hakkınızdan fazla olursa onu da evin içine girdikten sonra uzun vadeli taksitle ödersiniz. Onun dışında anlaşmalarda birebir hiçbir şekilde bizim bir parasal talebimiz yok. Ayrıca ruhsatlı bir binanız, malınız sizin, tapulu binanız, kendi malınız. İmar hakkını aştınız. Kaçağınız var. Kaçağınızın da %70'ini veriyoruz. Yani 5 katlı olması gereken binayı siz 6. katı yaptınız. 6. katta 100 metrekare daire var. Onun karşılığında da size %70 metrekare ev veriyoruz. Yine bodrumda kaçağınız var. Onun karşılığında da %70'ini veriyoruz. Şimdi bizim onun dışında mesela evinizde kiracınız var. Kiracının bile sizle anlaştık bir süre kira yardımını yapıyoruz.
Ayrıca her yapacağımız kentsel dönüşüm projesinde biliyorsunuz o alanlarda ilçe belediyesinin de bir mülkiyeti var. Biz de aynen sizin gibi anlaştığımız müteahhitle kat karşılığı yer alacağız. Bizim de boş arsalarımız var ve alacağız. Biz bu aldığımız daireleri de o mahallelerde belirli süre oturduğunu bize belgeleyen kiracılara kredi taksitle satacağız. Yani o mahalledeki kiracının da orada yapılmış olan fazlalıklardan ev alma hakkı olacak. Onlara da krediyle, taksitle satma hakkı, fazlalık kalan daireleri. Dediğim gibi anlaşmak istemeyen kimseyle bizim kentsel dönüşümde zorla bir malını elinden almak, anlaşmak diye bir olayımız yok. 165 dönüm yer boşalttık, 1500'e yakın bina boşalttık ve bu zamana kadar zorla hiçbir kamulaştırma veya yıkım yapmadık. Şu anda zaten Gaziosmanpaşa'da anlaştığımız ve inşaatlarına başlamak için bekleyen çok sayıda insan var. Yani yaklaşık 3000 hane, 3000 hane kira yardımı bizden alacak. Büyük bir kısmı alıyor zaten şu anda. Buralar hazır ve biz bunları yerlerine yıkıp inşaatlara başlayacağız. Şu anda başlamış olan inşaatlarımız var. Yakın bir süre sonbahara kadar 2-3 ay içinde başlayacak binalarımız var. Sadece 2013 yılındaki belediyenin hedefi 3500 binanın yıkılması, 15.000 yeni dairenin yapılması. Beraberinde ilçenin yolundan parkına kadar birçok problemi çözülecek. Biliyorsunuz bugün bu ilçede en büyük sıkıntımız bizim yol tamir ve onarımla ilgili sürekli sokakların kazılıp kapanmasıdır. Çünkü ilçede altyapı yetersiz olduğu için sürekli parayı sokağa döküyoruz. Asfaltı seriyoruz. 15 gün sonra bir evin elektriğinde arıza var. Öbür evin doğalgazında arıza var. Öbürünün kanalizasyonunda arıza var, kaz. Sonra tekrar kapat, tekrar kaz. Ama kuracağımız sistemlerle altyapı toparlanacaktır. Bugün Gaziosmanpaşa'da Avrupa evlerinde olduğu gibi yerin altındaki tünellerle birçok altyapı o tünellerin içinde olacaktır. Avrupa evlerinde bir arıza olduğu zaman o tünelin kapağı vardır. Trotuar açılır, altına girilir, tamiri bakımı yapılır, kapak kapatılır. Sokak kazmak, trotuar kazmak diye bir olay yok. Bu para sizin vergileriniz, sizden toplanan paralar. Biz bıktık her sene bu paraları, yani her sene tamirata 2-3 okul yapılacak para harcıyoruz. Bu gelişmiş bir ülkede, gelişmiş yerlerde olmaması gereken şeyler bunlar. Değerli hemşehrilerim, biz sizin can ve mal güvenliğiniz için bu projeye girdik. İleride büyük fedakarlıklarla sahibi olduğunuz evleriniz, bu bir gerçek, bilimsel tespit. Bir Marmara depreminde çocuklarınızın, torunlarınızın hiçbirinizin mezarı olmasın.
Bu 2000 yılından evvel yapılmış hiçbir bina buna dayanmaz. Size farklı bir şey daha anlatmak istiyorum. Bırakın binaların %50'sini, %10'unun bile bir depremde kullanılamayacak hale geldiğini düşünün. 4500 bina bile depremden sonra kullanılamaz hale gelse, ben birçok deprem bölgesinde çalıştım, görev yaptım. Deprem, böyle bir deprem olduğunda insanlar günlerce evlerin içerisinde yatamıyorlar, giremiyorlar. Yazın veya kışın. Şimdi düşünün, 500 bin insan Gazi Osmanpaşa'da, 15 milyon insan İstanbul'da 15 gün nerede yatacak? Böyle bir olay olduğunda bu çürük binalar, yani hasarlı binaların enkazlarını kaldırmadan hiçbir şekilde doğalgaz, elektrik, su, kanalizasyon düzenli çalışmaz. 15 gün kanalizasyon olmadı, çalışmadı, suyun olmadığı, elektriğin, doğalgazın olmadığı bir ilçede sokaklarda düşünün. İnsanlar küçük abdestini, büyük abdestini nerede yapar? Yediğini nereye atar? Ne yer, ne içer, nerede yatar, nerede kalkar? 15 gün diyor. Bırakın aylar demiyorum. Ama bizim o 4500 binanın enkazını kaldırmamız 4-5 yıl alır. Yani 4-5 yıl bu ilçede, dolayısıyla İstanbul'da doğru düz kanalizasyon, su, elektrik çalıştıramazsınız. Peki site iyi yenilersek nasıl olur? Bugün Avrupa evleri gibi yapıda lokal olarak jeneratörlerle elektriğin de kanalizasyonda suyunu da çözerler. Çünkü o sistemi var. Biz de istiyoruz ki Allah göstermesin böyle bir sonla karşılaştığımızda buna hazır, uygun yaşayabilir bir ilçe yapalım. Bu iş zor bir iş. Biz kendi insanlarımız için böyle bir projeye girdik. Kendi insanlarımızın canı ve malı için. Amaç Gazi Osman Paşa'nın yenilenmesi. Bunu yenilerken de, sağlam binalar yaparken de yolumuzu ona göre yapalım, parkımızı ona göre yapalım, otoparklarımızı ona göre yapalım. Yaşanır bir ilçe olsun. Sadece bununla kalmayacak. Kentsel dönüşüm projesinde, kentsel dönüşümle ilgili anlaştığımız ailelerde meslek sahibi, iş sahibi olmayan insanlar varsa bunları yaklaşık bir ay sonra başlıyoruz. Oradaki inşaat firmalarıyla da anlaşarak mesleki kurslara tabi tutacağız. Peyzaj, tesisat, asansör, boya, sıva gibi konularda kurslara tabi tutacağız ve bu kurslara katılanları bu projelerin içerisinde iş bulacağız.
Kimisi o projede güvenlikte çalışacak, kimisi bahçe işinde çalışacak, kimisi tesisat işinde çalışacak. Hatta büyük bir aşevi kurup kentsel dönüşüm projesindeki bayanları da eğiteceğiz isterlerse. Orada üretilen yemekleri de o şantiyelere vereceğiz. Şantiyelerde oradan yemek satın alacaklar. Dolayısıyla bu öyle bir proje olacak ki insanlar kendi evlerinin inşaatlarında çalışacaklar. Sonrasında o projenin içinde belki o tamirci olacak, güvenlikçi olacak, orada yine çalışacak. Bu proje her yönüyle bölge insanına hizmet edecek. Kentsel dönüşüm bir sadece bina yenileme değil, sosyal, kültürel, istihdama yönelik birçok faktörü de içinde bulunduracak. Değerli hemşehrilerim, ben bu ana girişi yaptıktan sonra sol yanımda konuyla ilgili başkan yardımcısı Kemal Bey var. Sağ tarafında hukuk danışmanımız Avukat Ziya Bey var. Onun yanında da konuyla ilgili müdürümüz Özlem Hanım var.
Rahmetli babamdan kalma 3 tane dairemiz var başkanım.
Evet.
Bunda birinde annem oturuyor, birinde benim biraderim, birinde de ben oturuyorum. Arsa tapulu bu.
Hı hı.
Şartlar ne olacak başkanım şimdi bunu?
Şimdi imarda bir fazlalığınız yok.
Ayrı 3 kat hocam başkanım.
Bina ruhsatlı, arsa tapulu.
Evet. Arsa tapulu.
Arsa tapusunda bir sıkıntı yok.
Evet.
Arsa tapu, arsa seninse senin binanın kaçağı yok.
Arsa bizim başkanım. Yok, hiçbir kaçağı yok.
Kaçağı metrekareye metrekare 3 tane daire alacaksınız.
Anladım başkanım. Bir de merak ettiğimiz soru, halk da merak ediyor bunu. Tapuya gittiğimizde sizin yaptığınız daireler 400-450 milyar civarında diyorsunuz. Tapuya gittiğimizde bizde %17 gibi bir KDV parası alınacak diyorlar.
Bizim projelerimizde yok. Bizim kentsel dönüşüm projede %17 KDV yok.
Şimdi başkanım biz daireyi verdiniz birebir bize. Biz gittik tapuya.
Hı hı.
Dedi size %17 KDV, 50-60 milyar bir ücret çıkardı.
Ama hemşerim yok. Bakın yasa var. Kentsel dönüşüm projelerinde KDV %17 KDV yok. Yasa açık.
Anladım. Şimdi o zaman böyle bir ihtimal yok yani.
Ha. Yok, öyle bir ihtimal yok yani. Hiç olabilirliği yok onun.
İşte bu insanların kafası bunalmış bundan hocam, başkanım.
Yok. Özellikle kentsel dönüşüm projelerinde. Bakın biz şu anda hiçbir harç ödemeyeceksiniz. Hiçbir harcınız yok.
Evet.
Şu anda en basit örneği bizim Sarıgöl'de kentsel dönüşüm kapsamında daire satıyoruz.
Evet.
%17 falan yok.
Evet başkanım. İşte merak edilen konu buydu başkanım.
Hiç yok.
Yani insanlar
Yok. Hiç harcınız yok, KDV'niz yok.
tedirgin insanlar zaten iş ortamları düşük. 50-60 milyarı ben nasıl öderim diye düşünüyorlar yani.
Haklısınız, haklısınız. Haklısınız tabii. Ama yok.
Yani abimin yeni binada oturuyor mesela başkanım. O da tedirgin diyor, benim evimi yıkmasınlar diyor. Yani
Bir de kimsenin yeni yerde istemediği bir evi yıkma yok. Bakın.
ama diyor site projesi var burada, yıkılacak diyorlar, kafası karışık yani.
Bakın ya şimdi siz bizden hiçbir zorlama yok. Bakın ne diyorum?
Anladım başkanım.
Kendileri o apartman içinde isteyenler onu, diğerleri öyle demiştir.
Var, isteyen var Mesela o apartman içinde.
Ha. İsteyenler demiştir ama apartmanın tamamı yeni binada istemediği müddetçe hiçbir binayı zorla yıkım olmaz.
Anladım ben.
Herkes isteyecek.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok rahatlattınız yani beni bu konuda.
Sağ olun. Yandaki beyefendi şey yapsın. Herkese söz vereceğiz. Buyurun beyefendi.
İsmim Recep Yıldırım, Büyükşehir Belediyesi raylı sistemlerde çalışıyorum. 2 sene önce buradan Karadeniz Mahallesi 1173'ten bir daire aldık. Şimdi bilmiyorum oraya dönüşüm ne zaman girecek? Binamız eski. O sokağın zaten komplesi eski. Bir de buranın altından raylı sistem projesi var. İki tane tünel geçiyor. Benim sorum şu hocam. Benim aldığım daire dubleks olarak tapuda tahsil edilmiş, yapılmış ama dubleksi yok. Müteahhit dubleksini yapmamış. Benim üstüm teras, çatı vaziyette ama ben tapuda bu şekilde kaydını, parasını ödedim. Bu dönüşüme girdiğinde ben dubleks daire mi alacağım yoksa kullandığım alan kadar mı alacağım? Bunun yasal prosedürü nedir? Çok teşekkür ederim. Böyle bir imkanı ilk defa belediyede karşılaşıyoruz. Bir belediye başkanıyla ilk defa görüşüyorum. Teşekkür ederim çalışmanızdan dolayı.
Şimdi orada bir kentsel dönüşüm çalışmamız yok. Şimdi biz şu anda 400 hektar alanla ilgili hesaplarımıza göre sunuyoruz. Diyoruz ki yani burada proje kurtarıyor ve buna şu kadar veriyoruz. Eğer ikinci etap yeni alanlar belirlediğimizde bunların hesapları ayrı yapılacak. Yani burası şu anda kentsel dönüşümde değil.
Evet, şimdi hocam orada bir daire, evet, bir
Yani 393 hektar alanı belirlediğimizde biz belirlediğimiz yerlerle ilgili teklifimizi sunuyoruz.
orası yok.
Eğer yeni bir alan belirlersek onunla ilgili de ne verebileceğimizin çalışması yapmamız lazım.
Şimdi o, tamam mı başkanım, yani orası alan olarak bu şey içine girecek mi? Yani çok eski bina var, ben gözledim.
Yok şu anda yok şu anda yok. Şu anda yaklaşık 400 hektar ilçenin üçte biri. Şu anda bizim orada kentsel dönüşümdeki çalışmamız yok.
Ama bizim binamız eski, deprem öncesi.
Şimdi bakın onunla ilgili sizin de kendinizin işte şimdi onu oraya gelmemiz lazım.
Ben yenilenmesini istiyorum.
Yani ya da siz tabii yani kademe kademe olacak bu.
Ha, o bölgeye gelinecek.
Bunu birinci etabı bitirelim çünkü bakın ilçenin üçte birini yeniliyoruz. Bu insanlar kiraya çıkacak. Kiralık ev ilçede belli sayısı.
Anladım.
Yani insanlar çıkacak. Nereye gidecek kiraya? Şimdi o nedenle kademe kademe gitmemiz lazım.
Şimdi hocam bir sorum daha var.
Buyurun.
Yaklaşık olarak bize bir şey verebilir misiniz? Yani ben o mahallemde Karadeniz 1173'e o bölgede metresin altı.
Bakın bizim kentsel dönüşüm kapsamımıza girmesi için minimum süre 4-5 yıldır.
Ha, onu diyorum hocam, yani oradaki sonuçta bu bina yenilecektir.
Tabii 4-5 yıldır.
Doğru mu?
Tabii.
Depreme dayanıksız bina.
Muhakkak tabii.
Ben zaten kendi gözlemimle gördüm. Aldık ama yani binamız dayanıksız. O sokakta komple dayanıksız binalar var.
Hı hı.
Artı alttan tünel geçiyor. Tünel gazı çalışmalarında Oradaki binaların hasar görme ihtimali zaten var.
Belki hemşerim orada tabii o çalışmalar olduğunda orada farklı bir çalışmayı Büyükşehir Belediyesi de yapabilir. Yani o
He, anladım.
metro ile ilgili çalışmalar olduğunda o binalardaki duruma göre o üst kısımlarda Büyükşehir Belediyesi bir proje oluşturabilir.
Büyükşehir'in. Şimdi bir şey daha soracağım başkanım müsaitseniz. Bu dönüşümler, dönüşüm alanlarındaki dönüşümler cadde olarak, sokak olarak mı oluyor, ada bazlı mı genelde işi olacak?
Ada bazlı da olanlar var.
Hani daha büyük alanda sosyal tesisler işte yani
Herhalde tabii. Öyle oluyor. Bakın 393 hektar okulları, parkları, sağlık alanları, spor alanları hepsi böyle oluyor. Bütün otoparklar yerin altına alınıyor. Bu şekilde oluyor. Yani 5 dönüm, 10 dönümlük değil. Ama kentsel dönüşüm alanının dışında da vatandaş isterse müteahhitlerle anlaşarak ada bazlı dönüşüm yapabilir. O kendi isteğine bağlı.
tamam hocam.
Ama bizimkiler çok büyük çaplı.
Çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bayanlara öncelik verelim. Herkese vereceğiz. Ha, şu bak bayanlara, ondan sonra o yandakilere. Şimdi onların zamanları kısıtlı. Evet. Buyur kardeşim.
Erol Bey, geçen sene biz bu sokaklardan birinden bir ev aldık ve tadilat yaptık ama daha taşınmadık. Bu uygulamalar ne zaman başlayacak?
Kentsel dönüşüm alanında mı?
Evet.
Oradan aldınız.
Evet. Ve hala borç ödüyorum.
Borç ödüyorsunuz, bankaya mı borç ödüyorsunuz?
Evet.
Şimdi biz sizle anlaşırsak zaten o borcu bankalar seve seve o yeni projeye aktarabiliyorlar.
Tamam.
Anlatabildim mi? Onların işine geliyor. Çünkü farz edin siz evinizi kaç paraya aldınız?
130 bin lira.
Kaç metrekare eviniz, daire?
130.
130. Şimdi 130 metrekare 130 bin liraya aldığınız daire, biz size 130 bin liraya bir daire verdiğimiz zaman o dairenin değeri yaklaşık 400-450 olacak. Onun için banka seve seve o borcu oradan oraya aktarır.
Merhaba, biz de yeni daire aldık Mithat Paşa Sokağı'nda.
Hı hı.
Bir yıllık, bu Mayıs'ta bir yıllık olacak. Yan bina, sağ, sola binalar, onlar da iki yıllık, 3 yıllık değil mi? Onlara da yıkım kağıdı geldi. Bize daha gelmedi.
Hı hı.
Hani kesin bir yıkım olacak mı biz onu bilmiyoruz.
Anlaşırsak olacak. Yani kimsenin yeri...
Bina hani şöyle bir şey diyelim size, binanın yarısı istemiyor, yarısı istemiyor.
Bakın bizim size gönderdiğimiz kağıtlar yıkım kağıtları değil. Lütfen bunu sakın böyle anlamayın. Ben Gaziosmanpaşa'da herkese kentsel dönüşümü anlatan mektuplar gönderdim. Okuyanlar zannediyorlar ki bizim evlerimizi yıkacaklar. Böyle bir şey yok. Ben bilgi vermek için o mektupları gönderdim.
Yok, biz daha kağıt falan gelmedi bize.
Yani bizim gönderdiğimiz o sağınıza solunuzda gelen evraklar yıkım kararı diye bir şey olmaz. Biz insanlara teklif sunuyoruz. Gelin görüşelim diyoruz. Kabul ederlerse anlaşırsak yıkarız. Size evrak gelmesine de gerek yok. Gelecektir ama siz kendiniz de bize gelerek mahallenizdeki kentsel dönüşüm ofisine giderek kendiniz orada görüşüp bilgi alabilirsiniz.
Çünkü bina bayağı büyük, 10 katlı, 40 daire falan.
Kaç yıllık?
Bir yıllık.
Bir yıllık. İsterseniz olur. Yani şimdi düşünün. Orası zaten bize belediye olarak bizim zararımıza bir proje.
Yani belki biz orada yapacağımız bir, ama biz projenin bütünlüğü için güzel bir proje olsun diye oradaki insanlara da birebir veriyoruz. Yani siz isterseniz birebir anlaşmak gelin bize.
Ya bayağı söylentiler var. Ondan sonra hani orası deprem bölgesi diye geçiyor.
Evet.
Hani toprak kaygan oluyor bilmem ne.
Tabii, evet, heyelan bölgesidir.
Bir de tabii evet sağdaki soldaki binalar yıkılacak. Hani bizim bina bir zarar görecek mi? Hani
Yani ona bakmayın siz. Sizin işinize geliyorsa, yani siz yeni olayın içinde aynı metrekare daireyi almak istiyorsanız
bir de binanın daha iskanı alınmadı. Hani bize bir yine birebir daire verilecek mi?
tabii ki birebir aynı metrekare daire verecek.
Tapu dairemiz var, sadece binanın iskanı yok.
Yani imarı aşmamışsa birebir daire verecek.